Bizim İzmir T V YouTube kanalından herkese merhaba. Kent Sohbetleri köşemizde yine çok değerli bir isimle karşınızdayız. E, ressam kimliğiyle tanıdığımız ama hali hazırda yeni projesi, yeni müjdeleriyle birlikte bizi kırmayıp vakit ayıran sevgili Aslı Karcıoğlu Önder program konuğumuz. Hoş geldiniz Aslı Hanım.
Merhabalar.
<laughs> Vakit ayırdığınız için tekrar teşekkür ediyorum. Ee, izleyicilerimizle de paylaşmak adına aslında önce sizi daha yakından tanımalarını istesem.
Dört nesil İzmirli bir ailenin kızıyım. İzmir doğumluyum. Bilkent Üniversitesi Fransızca ve İngilizce mütercim tercümanlık mezunuyum. Daha sonra San Francisco'da Berkeley Üniversitesi'nde pazarlama eğitimi aldım.
Evet.
Bir süre özel sektörde çalıştıktan sonra bir gün çok ani bir kararla ayrıldım. Çünkü sanata karşı çok büyük bir ilgim vardı.
Hmm.
Bundan sonra o şekilde yönelmek istedim. Hayatımı o şekilde yönlendirmek istedim. İlk başta Gülperi Sertdemir Atölyesi ile başladım. Daha sonra İstanbul'a eşimle tanıştık, evlendik, İstanbul'a taşındık ve orada Salih Keleş Aslı Açıkgöz atölyelerine katıldım. Orada kendi atölyemi kurdum. Daha sonra İzmir'e taşındık. İzmir'e taşındıktan sonra Serdar Leblebici atölyesinde çalıştım iki bin on iki yılında. iki bin on üç yılında yıllardır hayalini kurduğum e, kar sanatı hayata geçirdim. Burada çalışmalara başladım. Çünkü bir gün, iki gün yaptığım çalışmalar bana yeterli gelmiyordu. E, kendi başıma kalmak, daha yoğun bir şekilde, daha uzun saatler çalışmak ve her gün bir şeyler yapmak istiyordum. E, kendi atölyemde çalışmalarıma devam ettim. Çeşitli yerlerde sergilere İzmir, İstanbul, Eskişehir e, gibi yerlerde e, çeşitli karma sergilere katıldım. Daha sonra iki bin on sekiz yılında ilk kişisel sergimi açtım. Bir mesajınız var. O da benim için çok önemli bir sergiydi.
Ressamlık hikayenizde atölyelerden sonra kendi atölyenizi açmanızla başladı öyleyse. Doğru anladım değil mi?
Evet, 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 evet.
Ha, harika. E, iki bin on sekiz yılında da ilk kişisel serginiz, Bir Mesajınız Var sergisi açılıyor.
Evet, evet, evet.
O da İzmir'de açılıyor. E, oldukça da yoğun bir ilgi görüyor.
Evet.
E, bir yıl kadar sonra Paris'te Uluslararası Plastik Sanatlar e, sergisinde yer alıyorsunuz. Ve bundan sonra da galiba sizin için olmasını istediğiniz o şahane süreç başlamış oluyor diyebilir miyiz? Bu süreçten de bahsedebilir misiniz?
Evet, evet, evet. E, iki bin on sekiz yılındaki ilk kişisel sergim benim için çok önemliydi.
Hı.
E, gerçekten çok e, güzel bir sergi oldu, çok ilgi gördü ve e, çok insan biriktirdiğimi de gördüm. Çok fazla e, ilgi görmesi ve insanların hani çok uzak yerlerden kalkıp gelmesi ve sergiyi görmek istemesi ve eserlerin çok e, güzel bir şekilde e, karşılanması, e, kucaklanması beni çok çok etkiledi.
Şahane.
iki bin on dokuz yılında Paris Louvre Müzesi'nde plastik, Uluslararası Plastik Sanatlar e, sergisine Türk delegasyonunu temsilen katıldım. E, Çok sevgili ressam Nur Hilal Harsan'ın önderliğinde orada olmaktan, davet edilmiş olmaktan çok büyük mutluluk duydum.
Hı.
Çok keyifli, çok güzel bir ortam vardı. Çok büyük onur duydum davet edilmiş olmaktan ve o atmosferi yaşamaktan, Türk, Türkiye'yi temsil etmekten. Benim için çok büyük bir deneyim, çok güzel bir anı oldu.
Eşsiz bir deneyim diye düşünüyorum. Özellikle de Louvre Müzesi'nde <laughs> olabilmek.
Evet. Gerçekten ilk girdiğim an e, çok duygulandım. E, kendim bile inanamadım e, böyle bir ortamda e, olduğuma. Gerçekten benim için çok çok özeldi.
Bir insanın işini severek yapması aslında hani çalışıyormuş gibi de değil derler. Bunun tam karşılığı da galiba sizin az önce bahsettiğiniz o heyecan olsa gerek diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
<laughs>
Evet, gerçekten öyle. Yani çok e, çok sevdiğim, hayatta tutku duyduğum bir şeyi yapıyorum. E, o yüzden bunun e, gerçekten kendi dünyama yansımalarını çok görüyorum.
Çok kıymetli. Sizi aslında ressam kimliğinizle biliyoruz. Ancak yeni müjdelerle ve projelerle de karşımızdasınız. Yeni bir kitap projeniz var. Siz hiç kendinizle buluştunuz mu ismiyle birlikte yakın bir tarihte çıkan kitabınızdan. Bize projeden, hatta kitabınızdan da bahsedebilir misiniz?
Tabii, Siz Hiç Kendinizle Buluştunuz mu kitabı, e, ben atölyemde çalışırken e, babam İstanbul Teknik Üniversitesi Yüksek Mimar Mühendistir. E, o sanata çok e, önem verirdi ve e, çok e, mutlu olurdu ben burada e, çalışırken, çok uğrardı bana. E, çalışmalarıma bakardı. Sonra bazen geliyorum yazı yazıyorum, bazen geldiğinde şiir yazıyorum, bazen resim yapıyorum. Sorardı, e, bu resmin şiiri, bu resmin yazısı dediğim zaman e, bunu çok önemserdi. Aslında bu çok güzel bir şey. Bu yani yaptığın her şeyin bir hikayesi var. E, bunları neden e, bir kitap haline getirmeyi düşünmüyorsun? Sen müziği de çok seviyorsun. Hani hep arkada bir müzik var. Bak e, bu müzikten etkilendim. Bu müziğin bana çok e, bunu yazarken katkısı oldu. E, bu resmi yaparken bunların hepsini bir araya topladığın Bir kitap yapsan ne kadar güzel olur demişti yıllar önce. Daha sonra Instagram özel hesabımdan paylaştığım resimlerin altındaki yazılar, yakın tanıdıklarım, uzak tanıdıklarım, bazen çok çok az tanıdıklarım tarafından çok beğenilip çok duygu, duygu, içime işledi, duygu olarak bana çok dokundu. Yazmayı düşünmez misin bir yerde denmesi de benim bu kitabı yazmamda başka bir etken olmuştur. Daha önce Oz ve Oz'un blog sitesinde arkadaşım Sinem Özusta'nın kurmuş olduğu blog sitesinde yazıyordum. Ama ilk tohumları babam attı diyebilirim.
Evet, bu da çok güzel. Babanın sayesinde kitap e, projesi çıkıyor ve yakın çevrenizin de yönlendirmesiyle birlikte bir start veriliyor. Doğru mu?
Evet, kesinlikle öyle oldu.
Yazma süreciniz nasıl gelişti peki? Bunu da çok merak ediyorum.
Yaz,
Yani tam olarak yazmaya başladığınız dönem.
yazmaya başladığım dönem aslında biraz pandemi dönemine denk geldi.
Hmm.
O da çok bir avantaja döndü benim için. Çünkü herkesin eve kapandığı, evlerimize girdiğimiz ve birazcık da kendi iç dünyamıza döndüğümüz bir zamandı. Bu zamanda ben çeşitli eğitimlere de katıldım. Online eğitimlere, felsefe, ilgi duyduğum alanlarda felsefe, psikoloji, kadim öğretiler, bilinçli farkındalık, tasavvuf, Jung rüya okulu gibi çeşitli eğitimlere katıldım yoğun bir şekilde iki yıl boyunca. Ve bu eğitimlerden aldığım bilgileri, bende bıraktığı hisleri diyeyim, harmanlayarak siz hiç kendinizle buluştunuz mu kitabını ortaya çıkardım. Aynı zamanda yaptığım resimleri de onlarla birleştirdim.
Yola böyle çıktınız öyle.
Yola bu şekilde çıktım.
Ama değinmeden edemeyeceğim. Siz hiç kendinizle buluştunuz mu? Çok etkileyici bir isim. Bu ismin de bir hikayesi var mı? <laughs>
Evet, bu e, aslında benim atölyemde kendimle baş başa kaldığım e, anlardan aldığım ilhamla o sırada yüzlerce benle karşılaşıyorum ve e, bunlar çok kıymetli, beni bana çok yakınlaştıran, beni bana çok anlatan süreçler.
Hmm.
E, ve bu kitabı yazarken dedim ki, yani bu kitap bir şifa olacaksa ve bunu anlatacaksa, bunu bir e, cümleyle anlatsam bu ne olurdu diye sorduğumda bu yıllardır benim defterime de yazdığım, defterlerime de yazdığım siz hiç kendinizle buluştunuz mu sorusu ortaya çıktı. Yani e, zaten Çok önceden ismi belliymiş, ben bunu yazmışım ama ortaya çıkacağı günü bekliyormuş.
Evet. Bu arada sadece tek başına bir kitaptan bahsetmiyoruz. İzleyicilerimize o konu hakkında da bilgi verelim. Üçlü bir setten bahsediyoruz. Kitabı edindiğimiz andan itibaren karşımıza üçlü bir set çıkıyor. Üçlü setin de açılımını izleyicilerimize çok kısa paylaşalım.
Tabii. E, bu kitabı yazdıktan, e, yazarken e, eğitimlerden de aldığım e, bir takım e, birleşmeler sonucu gördüm ki yüzleşmelerimiz olmadan, karşılaşmalarımız olmadan kendimizle, yaralarımıza dokunmadan, eksikliklerimizi fark etmeden e, bir şifalanma tam olarak gerçekleşemez. Ve e, bu kitap eğer yalnız kalacaktı, e, bu şekilde çıksaydı ve sonrasında bu e, buna bu yolculuğa bir şeyler eklemem lazım tamamlanması için dedim. Ve onların tamamlayıcısı olarak Sen Sor Kalbin Konuşsun kart destesi ve kılavuzu doğdu.
Evet, iç kartlar var. Kartların içerisinden numaraların yönlendirmesiyle kitaplara geçiyoruz. Kitabın içerisinden de sizin seçmiş olduğunuz müzikler, resimler hepsi bizi içsel bir yolculuğumuza çıkartıyor. Bunu da doğru tanımladım galiba.
Evet, kesinlikle öyle.
Peki bu kitabı yazarken vermek istediğiniz, okuyucuya vermek istediğiniz mesaj neydi? Onu da merak ediyorum.
Ben herkesin e, hediyeyle doğduğuna, içinde kendine ait, o kişiye ait bir ışık olduğuna inanıyorum. Her birimizde var bu ışık. E, sadece süreçte e, durmadığımız ve e, günlük hayat koşturmasından kendimize zaman ayırmadığımız için e, bunu fark edemeyebiliyoruz, kaçırabiliyoruz. Halbuki biz o ışığı yaymaya geldik. E, kendimizdeki o güzelliği, o tılsımı e, yaymaya geldik, dokunmaya geldik.
Evet.
Her birimizin birbirimize dokunmaya ihtiyacı var. E, ve senin ışığın olmadan dünya eksik demek için yazdım bu kitabı. E, lütfen ışığını fark et demek için yazdım.
Harika. <laughs>
Kendine dön, kendini tanı ve o güzelliğinde, içindeki o güzelliği gör demek için yazdım. Ee, ve bunu görürse şifalanacağına da inanıyorum. Çünkü önünde o zaman hiçbir engel duramaz kimsenin. Bunu fark ederse.
Çok güzel.
Çünkü insan kendi başına çok güçlü.
Harika tanımladınız. Evet, kesinlikle.
Etrafından aldığı destek de çok güzel bir şey ama esas insanı gerçek anlamda güçlü kılan şey kendiyle yüzleşmesi, bir olması ve kendi içindeki o tılsımı, o ışığı fark etmesiyle ortaya çıkıyor.
Şahane. Aslı Hanım, ailenizi ve yakın çevrenizi de kitabın içerisine dahil ettiğinizi görüyoruz. Hatta künyede de bundan bahsetmişsiniz. Bu konuda da bahsedebilir miyiz?
Etrafımda hem canım hem dostum dediğim kişiler çok donanımlı. Bu konuda çok şanslıyım.
E, o yüzden onlardan yardım aldım kitabımın yazılım sürecinde.
Evet.
Annem ilk ve son okumasını yaptı. Kitabımın editini yaptı. E, Tülay Karcıoğlu e, dört dil bilir. Dil bilgisine çok güveniyorum, Türkçesine.
Hı hı. Harika.
Ee, Öz Türkçe kullanmama çok özen gösterdi. Kişiliğindeki o zarafeti, güzelliği e, bütün nezaketiyle e, kitaba yansıttı. E, hocam e, hümanist kişiliği, e, sanata karşı e, yaklaşımı, duruşu, hayata karşı duruşuyla e, benim e, çok saygı duyduğum hocam Serdar Leblebici, e, kitabın hem tasarımını hem de e, kapak e, tasarımını benim yaptığım resimle e, yaptı.
Hı, çok güzel.
E, aynı zamanda Osman Seçkin, çok değerli psikolog, psikiyatrist, felsefeci, yazar. Benim hocam, e, çok kıymetli büyüğüm. E, psikoloji alanına da girdim. E, kendisi kitabımın ön sözünü yazarak onurlandırdı.
Hmm.
E, eşim de kitabın grafik tasarımını e, yaptı.
Şahane.
E, bu konudaki bilgisine, deneyimine e, çok güvendiğim bir insan. E, her birine çok şey borçluyum.
Gerçekten çok şanslıymışsınız.
<laughs>
<laughs> Şahane bir ekip. Onların da ellerine ve emeklerine sağlık diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Bu arada sizin resimlerinize baktığımda, e, kitaplardaki resimlerinizde de aynı şekilde gözler çok ön planda, e, ve sanki bize vermek istedikleri mesajlar, e, var, e, gibi. E, buna bağlantılı olarak da Eye to Soul, e, ismiyle yeni bir oluşum içerisindesiniz. Bununla bunun arasındaki bağlantı, e, nedir? Hatta bu oluşumdan da izleyicilerimize biraz daha açarak bahsedebilirsek çok sevinirim. Çünkü gözler hakikaten çok ön planda ve her birinde ayrı ayrı mesajlar görüyor gibiyim.
Evet, gözler benim için çok önemli. Çünkü gözden kalbe giden bir yol olduğuna çok inanıyorum bütün kalbimle. Ve o benim de ilham aldığım resimlerimde insan duyguları, insanların hisleri, yaşadıkları ve oradan o, ve o da bana gözlerden geçen bir yolculuk.
Hı.
E, o yüzden gözden kalbe, zaten Eye to Soul adı yıllardır yine ben, ben yazmayı çok seviyorum ve hep böyle e, kalbime bir şey doğduğu zaman onu hemen e, yazıyorum. Bazen defalarca yazıyorum.
Hı.
Eye to Soul, Eye to Soul o kadar çok yazdım. Çünkü gözden kalbe e, giden o e, gerçek, o yola çok inanıyorum.
Hı.
Bir ip olduğuna inanıyorum. Böyle e, aslında insanın büyümesi e, aşağıdan yukarı olmuyor bence. Yukarıdan aşağıya oluyor. Gözden kalbe doğru aşağıya uzanan bir ip bu.
Hı hı.
Ben öyle e, tahayyül ediyorum.
Çok güzel.
Ve o ipe tutunuyorum. Ve o ip beni gerçekten o öyle derinliklere götürüyor ki, ama o derinliklerde o kadar güzellikler var ki, o güzelliklerle çıkıyor resimler, yazılar, şiirler, müzikler, besteler, şarkılar. Ee, o yüzden onu çok önemsiyorum. Yeni oluşumuma da Eye to Soul ismini verdim. Çünkü ben o yolculukla bir şeyler tasarlıyorum. Resim tasarlıyorum, yazı yazıyorum. Belki ileride bu resimlerimin başka ürünlere dönüşebilir. Bilmiyorum, yine sürpriz olur dönüşürse.
Eye to Soul bir içerik mi peki? Yani özellikle, e, e, tıklayacağımız bir web sayfası ya da, e, takip edeceğimiz bir sosyal medya adresi gibi bir içerikten mi bahsediyoruz?
Eye to Soul, evet. Yani ben aslında şöyle bir şey düşündüm. Benim bütün e, yaptığım, e, yarattığım her şey Eye to Soul aslında. Yani gözden, yani buradan çıkan, gözden başlayan ve yüreğe doğru inen e, bir yolculuk. Bu da Eye to Soul. Bunun içinde de bir logom var hatta, e, tasarladığımız Eye to Soul e, yazıyor.
Evet, çok da güzel görünüyor.
Bu kitap da Eye to Soul. Kartlar da Eye to Soul. Belki daha sonra gelecek şeyler de Eye to Soul. Eye to Soul e, aslında sürprizlere kucak açan bir oluşum. Yani yarın ne olacağını bilmiyoruz hiçbirimiz.
Evet.
Ben de bilmiyorum. Ama ne çıkarsa hepsi Eye to Soul.
<laughs> Çok güzel. Buna ait yeni tasarımlar da olacak diye biliyorum. Doğru mu biliyorum?
E, yani ben e, defter olsun istiyorum.
Evet.
E, bu e, yolculuğu devam ettiren, bu yolculuğa e, kucak açan ve onu destekleyecek e, defter e, tasarlıyorum. Başladım tasarlamaya ama e, bilemiyorum süreçte neler olur. Belki o bambaşka bir şeye evrilir. Belki o olmaz, başka bir şey olur.
Mutlaka. Evet.
Belki de hiçbir şey olmaz, onu da bilmiyorum. Ama e, süreçte sürpriz olarak bana da sürpriz olacak, göreceğiz.
Hem Eye to Soul'u hem de kitaba ait birçok şeyi, e, sosyal medya hesaplarınızdan, web sayfa adreslerinizden güncel bilgilerle takip edebiliriz, değil mi?
Evet.
Yani izleyicilerimize bu konuda da detaylı bilgi çok kısa verelim. Web adresimiz nasıl?
i to soul nokta com nokta t r adresinden e, takip edebilirler ya da sosyal medyada Instagram'da i to soul alt tire Aslı Önder hesabından ismiyle e, bütün bu gelişmeleri, e, yaptığım e, şeyleri paylaşıyor olacağım.
Evet. İsmiyle.
Keyifle, e, oradan ilham verenleri de paylaşıyorum, bana ilham verenleri.
Şahane.
E, başka şeyler de paylaşıyor olacağım.
Hmm, çok güzel.
Neler olduğunu bilmiyorum şu an ama paylaşıyor olacağım kalbime gelenleri.
Süreç, e, size gösterecek, mutlaka takipçiniz olarak bize de geçecektir diye düşünüyorum. <laughs> Ben vakit ayırdığınız ve kırmadığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, açıkçası bundan sonra yine içine sevginizle birlikte bütün her şeyi kattığınız nice projelerde böyle karşılıklı olalım, izleyicilerimizle paylaşalım diye de temenni ediyorum. <laughs> Sağ olun.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bizim İzmir T V YouTube kanalımızda bu hafta Aslı Hanım'la birlikteydik. Ee, çok değerli bilgiler edindik, içsel yolculuğumuza çıktık ve en kısa sürede yine çok değerli isimlerle karşınızda olabilmek ümidiyle. İyi günler.